Radio Kardeche.
Hayata ne zaman gerçekten başladınız? İstanbul'a geldiniz dediniz.
İstanbul'a gelmeden işte Afyon'dayken Milli Nizam Gençlik Teşkilatı'nı kurmuştum. Arkasından on iki Mart oldu. Orada yayınladığım bildiriden dolayı Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandım. Mahkum oldum. Yurt dışına kaçmak için İstanbul'a geldim. Ama e, e, Yargıtay'da
Pardon, şey, kaç yaşındaydınız? Kaç yaşındaydınız o zaman? Afyon'dayken?
yirmi iki yaşındaydım sanıyorum.
yirmi iki, yirmi iki yaşında.
Yani
Peki niye yargı, yargıladılar siz yirmi iki yaşında?
yani
Anlayamadım.
yani yayınladığım bildiriden dolayı. Ee, yani o zaman Gençlik Teşkilatı olarak yayınladığımız bir bildiride biz e, Müslüman kimliğimizle e, gün gelecek iktidar olacağız e, ve Müslümanca bir e, yönetim gerçekleştireceğiz dediğim için e, bu laikliğe aykırı bulundu ve mahkum oldum. Ben de yurt dışına çıkmak için İstanbul'a geldim. Ama Yargıtay aşaması vardı. O zaman tutuklu olmuyorduk tabii.
Tamam.
Yargıtay'da kararın onanması gerekiyordu. Ankara'dan da o zaman bu o internet imkanları yok. Kararın tebliğ postayla gerçekleşiyordu. Oradan karar çıkınca haberim olacaktı. Eğer aleyhime çıkarsa ben de yurt dışına pasaportumu hazırlamıştım. Yani karar bana tebliğ edilmeden ben Avrupa'ya <laughs> gidecektim. Ama yetmiş dört yılına kadar gelmedi. yetmiş dört yılında da af çıkınca ben içeri girmeden kurtuldum yetmiş dört affında.
Peki ne düşünüyorsunuz böyle bir yazı için içeri atmaları böyle, hani hangi konuda olursa olsun özgür baskın özgürlüğü, düşünce özgürlüğü diyorsunuz, hani o zamanlarda yok muydu? Kusura bakmayın, ben de Türkiye'de yaşamadığımdan dolayı pek haberim yok. Bazı sorularımız biraz ters gelebilir ama e, ben tuhaf geliyor bana bir şey yazdınız diye hangi, hangi düşünce olursa olsun e, düşünme.
Hmm. Ama yani bu, bu darbe dönemlerinde, yani darbenin ne olduğunu biliyorsak her şey mümkün.
Evet.
Daha sonra seksen darbesi oldu, yirmi sekiz Şubat darbesi oldu, on beş Temmuz darbeleri oldu. Ben bin dokuz yüz yetmişten başlayarak gazetecilik hayatımda bugüne kadar, iki bin yirmi yılına kadar beş yüz yıldan daha fazla mahkumiyet talebiyle yararlandım. Bazen günde beş defa duruşmaya çıktım. Haftada beş gün, günde beş defa e, mahkemeye çıktığım oluyordu. Ama biraz da ben artık e, işi e, başka yöne e, vurmuştum. E, birileri fikrinden dolayı e, suçlanıyorsa ben köşemde o fikirleri bir daha yazıyordum. Savcıya da ihbar gönderiyor, ediyordum kendime. Ben de suç işledim. Beni de sanık yapın diye. <laughs>
Ya, ya şimdi bu hani konuştuğumuz yirmi iki yirmi iki yaşındasınız e, bu bu dönemde.
Böyle e, şana,
E, içinizde bu e, hani özgürlük e, ateşi vardı içinizde o zaman anladığım kadarıyla.
evet.
E, O zaman da evli değildiniz değil mi?
Yani ben bir insan hakları aktivisti, aktivistiyim, evet.
Evet. Peki şey e, evli evli miydiniz yirmi iki yaşında? Çünkü o zamanlar derken evleniyordu insanlar.
Aa, hayır, hayır. Daha sonra, daha sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra evlendim.
Tamam oldu. Hani o zaman evli değildiniz, bekardınız. Biraz hani e, bu konuda hani e, girişiyordunuz. Benim ilgimi çeken e, bu yirmi iki yaşında e, karar aldınız. E, İslam konusunda e, atıcı oldunuz. Biz devreye geçeceğiz, biz devlet alacağız şeklinde konuştunuz ve ondan dolayı içeri atıldığını söylüyorsunuz. Ya nereden nereden geliyor böyle bu İslam e, zevki size?
Dedem müftü.
Ha, dediniz müftü.
Dedem müftü ve dini hassasiyeti yüksek bir aileden geliyorum. Hasan Aksay'ın yeğeniyim. O da Milli Nizam'ın kurucularından. Ee, yani içeri girmedim. Mahkum oldum. İçeri girmeden Yargıtay aşamasında ve işte beş yüz yıldan daha fazla mahkumiyet talebiyle yargılandım. Bütün darbelerde sanığım ama hiç içeri girmedim.
Ya ama ne kadar, kusura bakmayın öyle biraz tuhaf konuşacağım ama ne kadar aptalca bir karar. beş yüz yıl. beş yüz yıl. Yani kim yaşıyor beş yüz yıl böyle hani beş yüz yıl hapis yapması için?
Mesela darbeci bir generale hakkımı size helal etmiyorum dediğim iddiasıyla evim haczedildi. <laughs> Yani ben hem darbecim, darbecime hakkımı helal edeceğim, bir de alkışlayacağım onu.
Allah'ım yarabbim ya.
Yani celladımın bıçağını bileceğim, yoksa suç işlemiş olurum. Yani dayım o da ilahiyatçı, işte bakanlık da yaptı. Konuşmasında Allah Allah, inşallah, maşallah, öyle mi, Allah mübarek etsin gibi bir konuşmasında çok Allah dediği için <laughs> sanık oldu. Çok Allah deme suçundan.
Allah.
<laughs> Bir politikacı o kadar. Ee, İsmet Paşa'ya da soruyorlar. Efendim diyorlar, hiç Allah kelimesini kullanmıyorsunuz. Allah'a ısmarladık diyor. Bak duydun mu? Söyledim işte diyor.